Tamam, hoş geldiniz. Şimdi bu ünitenin ikinci bölümüne başlıyoruz. Daha önemli kavramlara daldığımız için hazır olun. Hemen başlayalım.
Bu eğitim, AB tarafından finanse edilen CodeForFuture projesinin bir parçasıdır. Proje, Zient GmbH tarafından L4Y Learning for Youth GmbH ve Seyhan Danişment Gazi Anadolu Lisesi işbirliğiyle koordine edilmektedir. Bu girişimden daha fazla programlama içeriği için bizi izlemeye devam edin. Daha fazla kaynak için lütfen açıklamadaki bağlantıyı takip edin.
Şimdi, başarılı kod tabanlı girişimler ve teknoloji projeleri için en önemli faktörlerden bazılarını daha yakından inceleyelim. Öncelikle pazardaki boşlukları tespit edin. Bu, henüz yeterince çözülememiş gerçek bir ihtiyacı veya sorunu bulmak anlamına gelir. En iyi ürünler genellikle şu basit sorudan ortaya çıkar: ne eksik? İkincisi, güçlü bir geliştirme ekibi kurun. Harika bir fikrin hayata geçirilmesi için güçlü bir ekibe ihtiyaç vardır. Burada işbirliği çok önemli, fikirleri temiz, işlevsel koda dönüştüren ve ürünü sürekli iyileştiren ekipler. Üçüncüsü, kullanıcı deneyimine, UI, öncelik verin. Kullanımı zor olan güçlü bir yazılım bile başarılı olamaz. İyi UX, kullanıcılar için basit, sezgisel ve keyifli hissettiren bir şey yaratmak anlamına gelir. Ve son olarak, uyarlanabilirlik ve yineleme. Teknoloji ve kullanıcı ihtiyaçları hızla değişiyor. En başarılı ekipler sürekli öğrenir, esnek kalır ve ürünlerini geri bildirimlere ve yeni trendlere göre geliştirir. Bu bileşenleri bir araya getirdiğinizde fikirleri gerçek etkiye dönüştürmek için sağlam bir temele sahip olursunuz.
Sprechen wir darüber, was einen guten Programmierer ausmacht, nicht nur in Bezug auf Fähigkeiten, sondern auch auf Denkweise und Gewohnheiten. Erstens, technische Kompetenz. Das bedeutet, die eigenen Tools zu kennen, Programmiersprachen, Frameworks und Technologien. Es geht darum, die technischen Grundlagen für echte Lösungen zu schaffen. Nächstes, Problemlösungskompetenz. Beim Programmieren geht es darum, Probleme zu lösen. Die besten Programmierer können ein Problem analysieren und intelligente, effiziente Lösungen finden. Dann Leidenschaft und Durchhaltevermögen. Programmieren kann frustrierend sein, nicht immer klappt es beim ersten Versuch.
Erfolgreiche Programmierer bleiben dran. Sie sind neugierig, zielstrebig und lieben es, Dinge herauszufinden. Kommunikation und Zusammenarbeit. Man programmiert nicht in einer Blase. Ideen klar zu erklären und gut im Team zu arbeiten, ist genauso wichtig wie sauberen Code zu schreiben. Und schließlich lebenslanges Lernen. Technologie verändert sich schnell. Gute Programmierer lernen ständig dazu, durch Kurse, Tutorials oder einfach durch das Experimentieren mit neuen Tools. Es geht nicht darum, perfekt zu sein, es geht darum, konsequent, offen für Wachstum und bereit zu sein, sich jeden Tag ein wenig zu verbessern.
İleriye baktığımızda, geleceğin geliştiricilerinin başarısını şekillendirecek heyecan verici teknoloji alanları var. Birincisi, yapay zeka ve makine öğrenmesi. Bu teknolojiler, öneri motorlarından otonom araçlara kadar akıllı sistemler kurmak için kullanılıyor. Yapay zeka araçlarıyla çalışabilen veya bu araçları geliştirebilen geliştiricilere olan talep artacak. Sonraki, blockchain teknolojisi. Bu sadece kripto paralarla ilgili değil. Güvenli, merkezi olmayan sistemler geliştirmekten bahsediyoruz. Merkezi bir sunucuya bağlı olmayan uygulamaları düşünün. Bu, veri koruması ve güvenliği açısından son derece önemlidir. Sonra, nesnelerin interneti, IoT. Akıllı ev aletleri veya giyilebilir teknolojiler gibi günlük hayatta kullandığımız nesnelerin giderek daha fazlası internete bağlanıyor. Nesnelerin interneti, IoT, programlama, çeşitli cihazları, sensörleri ve verileri gerçek zamanlı olarak işleyebilen uygulamalar geliştirmek anlamına gelir. Ve son olarak, veri koruması ve kullanıcı güvenliği. Teknolojinin güçlenmesiyle birlikte kullanıcı korumasının önemi de giderek artıyor. Güvenli kod yazmak ve kullanıcı gizliliğini korumak artık isteğe bağlı değil, sorumlu geliştirmenin temel bir parçasıdır. Dolayısıyla becerilerinizi nerede geliştireceğinizi düşünüyorsanız, başlamak için bu alanlar iyi bir yerdir. Bu üniteyi sonlandırmak için bir genel bakış sunalım. Programlama sektörü sayısız fırsat sunuyor. Burada yenilikçilik, girişimcilik ve kişisel gelişim bir araya geliyor. Hem girişimlerin hem de bireysel geliştiricilerin tutku, beceri ve azimle gerçek etki yarattığını gördük. Eğer yeni başlıyorsanız şunu unutmayın, başarı bir gecede gelmez. Teknik bilgi birikimi, yaratıcı düşünce, sürekli öğrenme ve daha fazla gelişme isteğinin birleşimini gerektirir. Peki ya gelecek? Yapay zeka, blockchain ve nesnelerin interneti gibi heyecan verici alanlarla dolu, yeni fikir ve yetenekleri bekliyor.
İşte harekete geçme çağrınız, keşif yolculuğuna çıkın. Çevrim içi programlama kaynaklarını keşfedin, belki bir eğitim kampına katılın veya üniversitede bir ders alın. Küçük projeler geliştirerek başlayın. Diğer öğrenciler ve geliştiricilerle bağlantı kurun. Onların deneyimlerinden ders çıkarın ve en önemlisi kendi deneyiminizi başlatın. Başarılı her programcının bir yerden başlaması gerekiyordu ve siz bugün ilk adımı attınız. Böylece bugünkü oturumumuzun sonuna gelmiş olduk. Benimle kaldığınız için teşekkür ederim. Gerçek başarı hikayelerine tanık olduk. Programlamada inovasyonu neyin yönlendirdiğini öğrendik ve teknoloji dünyasının geleceğine göz attık. Ve daha da önemlisi, programlamada başarıya giden yolun, geçmişiniz veya başlangıç noktanız ne olursa olsun herkese açık olduğunu umarım görmüşsünüzdür. İster bir sonraki büyük uygulamayı geliştirmek, ister gerçek dünyadaki sorunları çözmek, isterse sadece kodla harika şeyler yaratmanın tadını çıkarmak isteyin, bu sektör tam size göre. Öğrenmeye devam edin, meraklı olun ve denemekten, başarısız olmaktan ve tekrar denemekten korkmayın. Gerçek ilerleme böyle sağlanır. Tekrar teşekkürler ve bir sonraki oturumda görüşmek üzere.